Hamileliğin ilk 3 ayına genel bakış. Hamilelik, bebeğin rahim içinde geliştiği dönemdir. Genellikle son adetin ilk gününden başlayarak yaklaşık 40 hafta sürer. Bu 40 hafta çeyrek adı verilen 3 bölüme ayrılmıştır. İlk 3 aylık dönem yaklaşık 13 hafta sürer. İlk 2 hafta aslında hamile değildiniz ancak vücudunuz hamileliğe hazırlanırken doğum tarihiniz bu şekilde hesaplandı. İkinci haftada yumurtlama adı verilen bir süreçte yumurtalıktan bir yumurta salınır. İkinci haftanın sonuna doğru ovüler gebelik adı verilen bir süreçle bebeğe hamile kalınır. Bu babadan gelen bir spermin genellikle falop tüplerinde annenin yumurtasıyla birleşmesi sonucu ortaya çıkar. Gebelik sırasında anne ve babadan gelen genetik materyal birleşerek cinsiyeti, saç rengini, göz rengini ve diğer yüzlerce özelliği anında belirleyen benzersiz bir genetik kod oluşturur. Zigot ve embriyo adı verilen bu yeni tek hücre, annenin yumurtasına dönüşen hücredir. Üçüncü haftada zigot bölünerek blastosist adı verilen içi boş bir hücre topu oluşturur. Blastosist hücreleri iki gruba ayrılmaya başlar. İç grup bebeğiniz olacak, dış grup ise onu besleyecek ve koruyacak dokuları oluşturacak. Dördüncü haftada blastosist rahme doğru hareket eder ve burada dış katmandan çıkar. Bu dış katmandan kurtulduktan sonra blastosist, implantasyon adı verilen bir süreçte kendisini rahim duvarının kalınlaşmış astarına gömebilir. 5 ila 10. haftalar embriyonik dönem olarak adlandırılır. Beyin, omurilik ve kalp gibi tüm önemli organlar büyümeye başlar. Bu dönemde kalp de atmaya başlar. Plasenta ve göbek kordonu adı verilen yapılar embriyoya yaşam desteği sağlamaya hazırdır. Anneden embriyoya besin ve oksijen taşırlar. İnce, şeffaf derinin altında kemikler ve kaslar büyümeye başlar. Embriyonik dönemin sonuna doğru embriyo daha çok insana benzer bir hal alır. 10. haftanın sonunda fetüs adı verilen embriyonun boyu baştan aşağı yaklaşık 3,18 santimetredir. Sonraki birkaç hafta içinde kollar ve bacaklar uzar, hareket etmeye başlar. El ve ayak parmaklarının gelişimi tamamlanmıştır ve bebeğin yüzü iyice şekillenmiştir.
İlk 3 aylık dönemin sonunda bebeğinizin boyu neredeyse 8 santimetredir. Vücudunuz ilk 3 aylık dönemde birçok değişiklik geçirdi. Bunun nedeni vücutta dolaşan hormon adı verilen kimyasalların seviyelerindeki değişikliktir. Hamileliğin en yaygın ilk belirtisi adet döneminizin durmasıdır. Ayrıca günün herhangi bir saatinde ortaya çıkabilmesine rağmen sıklıkla sabah bulantısı olarak adlandırılan mide bulantısı, hassas ve şişmiş göğüsler, ruh hali değişimleri, kabızlık, kilo kaybı veya alımı, belirli gıdalara karşı istek veya isteksizlik gibi başka semptomlarınız da olabilir. Her zamankinden daha fazla yorgunluk bu süreçte normaldir. Bu belirtilerin yalnızca bazılarına sahip olabilirsiniz. Bebeğinizin gelişimiyle ilgili endişeleriniz varsa mutlaka bir sağlık uzmanıyla görüşün. Anne ve bebek sağlığı ile ilgili faydalı bilgiler yayınladığımız kanalımıza abone olarak gelecek içerikleri kaçırmamış olursunuz. Herkese sağlıklı günler.